Oğlum çok güzel şehir yukarıdan ya.
İkinci şehir keşke böyle Hindistan Çin olsa, çok şaşırırım ha. Cyberpunk'a gönderme diye Çin yapıyorlar düşünsene. Oy.
Ne alaka oğlum, Cyberpunk nerede geçiyor ki?
Çin'e çok benziyor.
Bilinmiyor mu nerede geçiyor? Çin'e çok benziyor.
Bilmiyorum. O kadarını bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun.
Evet ben bilmiyorum işte. Ben diyorum ya bilmiyorum diye.
Ee, şey mi yapacağız? Ee, binanın üstünde mi kalacağım ben?
Ama
Ne yapacağız ama?
ölme de.
Ya ya ben ölmüyüm ya. Bak ayıp ediyorum. Ölmem lazım şimdi yani kurgu olarak videoda malzeme çıksın.
Aynen ölmen lazım.
<laughs>
Hızlı kapsın görevimi yaptın lan.
Ya adamlar vardı, öldürdüm.
Arabalarla alacağız. Orada araba var değil mi? Geliyorum.
Evet evet. Gel. Aile arabası var burada. Tatile çıkacağız.
Ben oraya nasıl
Lan! Lan! Koyacağınız bagajın...
Arabayı al, arabayı al, arabayı.
Dur, arkasındaki şeyi giydim ya. Dur ya. Sen de mi? Lan ne oluyor?
Önce bunu girecekmişiz kanka.
Ben giydim.
Tamam bin arabaya, bin arabama, arabam.
Yine mi? Binemiyorum.
Gel gel gel. Buraya buraya.
Al beni de, al beni de, al beni de, al beni de. Minigun'la koşuyorum ya. Oğlum ne güzel olduk lan, kırmızı kırmızı.
Arabada kırmızı siyah ya, uyumlu oldu ha.
Aynen.
Bunu aldım yanlışlıkla.
Güzel olmuş.
Aa buraya gireceğiz. Tamam. Ha buradan valilikten arabayı çalacağız. Dur adam gibi bir yere koyayım o zaman.
Ee, önce luzlu.
Adam gibi bir yere bak.
Lan ne yapıyorsun? Abla pardon. Pardon. Sana vurmayacaktım.
Zaten kurtulsaydık bir. Ha geldi geldi.
Hangisi? Aha.
Gel gel at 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 at.
Adam öldü lan.
Ben
Ha. Şerefsize bak ya.
Araba ne güzelmiş oğlum.
Görev aşkıyla yanıp tutuşuyor amına.
Baksana Sultan Ares'e.
Sultan Ares mi bu? Of.
Evet evet hem de klasik bak bu oyunda yok şu an ha, satın alamıyorsun bak.
As.
Bende de normal Sultan Ares var. Az önce kullandığımız bak bu klasiği bak alamıyorum bunu nedensiz bilmiyorum.
Oha.
Belki bu görevden sonra açılır kilidi. Öyle bir şeyler duydum.
Aa, olabilir.
Ters yön gidiyormuşum.
Olsun lan. Nereye gideceğiz? Yani Lose the Cops. Bekliyoruz. As buradan helikopter geliyor lan.
Görmeyecek görmeyecek.
Görme, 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 görme. Aha kurtulduk.
Kurtulduk. Gel.
İşte bu. Ya yapamadı, yapamadı.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs>
W'ye çok geç bastım ya. Ben izliyorum adamlar bir yapıyor var ya aman yarabbim canım çekiyor böyle.
Hadi be, o çıkıntı olmasaydı.
<unintelligible> Çarpmasa oluyordu ha.
Lan dönsene. Oo benimki daha güzel. Ya.
<chuckles>
Kalk artık.
Oğlum arabalar güzel. Ben bununla kaçarız bu arada değil mi? Diamond'dan çıkınca böyle bir araba sürmek hoş.
Bununla mı kaçacağız?
Evet.
Ha. Bizim o arabalar iyiydi ama bayağı korunaklıydı ilk yaptığımız.
O arabalar yavaştı. Bunlar hızlı seri driftçi.
Bu arada bu arada e, Diamond Taste'i yaptığımız farklı şekilde yapmıştık değil mi biz diğerine?
Polisten daha hızlı. Ya diğeri böyle böcek ilaçlısı olarak girmedik. Direktman şeyden giriyoruz biz. Gizli yerden giriyoruz.
Öküz gibi girdik değil mi? Aynen.
Aha, aynen.
O videoda var. Tam şu an sağ üstteki karttan.
Tıklayıp.
Orada mertlik yapalım dedik.
<chuckles> İşte.
Hani öküz gibi girelim, bir şey olmaz, hepsini keseriz. İki günü uğraştık.
Ne güzel üs yaptım. Bak bir kez üs yapayım tamam mı? Takım elbise ge- giydir zaten. Ne yapıyorsun sen?
Gel kapını açık bıraktım. Hiç M'ye basıp oradan vehicle'a inme. <laughs> Bak bak. Böyle cos diye ses çıkarıyor ya.
Hmm.
Fena.
Evet o gerçekten hoş. Bak tss, hava bırakıyor. Motor çok güçlü.
Aynen en, en bilgili sensin.
Air air kardeş.
Aynen. Oy!
Oy.
Oy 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 oy.
Az önceki arabanın şey, modifiye edilmiş ama herhalde turbosu yoktu o yüzden.
Olabilir.
Hayır hayır. Direği kim koydu oraya?
<laughs> Her şeyin ağzına sıç.
Ne yapıyorsun sen? Kanka binmiyor binmiyor binmiyor. Görevdeyken asla binmiyorlar.
Silahım nerede? Şu.
Merhabalar.
Oo!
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 Lan vurmazlar diye silah çekmedim başta.
Oo! Geri zekalı adamların ortasına.
İneyim aşağı öyle karizmatik animasyon yapayım dedim ya.
Aynen.
Benim soyadım ölüm, adım ölüm. <chuckles> Soyadım.
Oğlum bomba atma ya.
Adım bomba, soyadım ölüm.
Bomba atma, ben de buradayım.
Yok, sana vurmuyor bu. Ne yapıyoruz?
Nerede diğeri?
Yeşil yağ. Şu mu?
Şurada da bir şey var.
Şu.
Ha.
Hangisi? Search. Ha, arıyorum.
Bu bu. Hala sarı burada gösteriyor.
Ben de aldım, hadi gidelim.
Ha. Poli Aa şu araç ne güzel lan. Gel bununla gidelim.
Binemiyorsun ki ona.
Biniliyor. Bindim. Baksana. Şey takmışlar bak, özel.
Evet. Oy. Oy, şeyin şeyin bu. Ee, F B I ajanlarının şeyi bu.
Allah'ım çok büyük. Çok kalın amına.
Öyle ya, Amerikan arabası tam.
Çok güzel.
Şu çakalları getirsinler G T A'da biz de polis R P'si yapabiliriz.
American Truck Simulator oynayak lan.
Bak dinlemiyor, inanmıyor ki.
İki kişilik arabaya. Ar- arkaya binebilir, dört kişilik.
Böyle yasak yasak. Devre dışı bırakıyorlar oğlum, kaç kez denedim. F B I ajanıyız biz.
Camı kıralım.
Kuralları esnetiriz.
<laughs> Aynen.
Tamam. Dur sakin yürü, sakin yürü, koşma ajansın ya.
Silahla girmiyoruz mu?
Hayır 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 hayır. <coughs> Ya sakin sakin bak şöyle şöyle bak.
Tipime bak.
Oğlum çok güzel giriş yapmadın.
<laughs> Tipime bak. Sorry guys.
Oha. Bana bak.
Yap bunu yap. Oo. Şunları indirelim mi ya?
Bak bak hayır hayır hayır. Ne arıyoruz biz? Ha open. Oğlum şeyi aç diyormuş lan.
Neyi lan?
Aç telefondan uygulamayı aç. Strange'i göreceğim. Görüyor musun sağ altta?
Ha evet.
Tamam.
Ay. Merhaba merhaba, kolay gelsin. Bu Japon'u kim işe aldı lan? Almayın demedim mi bu Japonları işe? Bu odada odada ya.
Kanka.
Bak artıyor.
Tipe bak benim ya.
Ya bizim burada bir iş vardı amına. Şu mu? La internet. Ha çantayı buldum aga. Bizim şey ya bu. Bizim tanıdığın da getirin dedi. Onun işi varmış.
Kanka bana bir baksana, bana bir baksana. Bak bak. Bak. Ben ne yapıyorum sen ne? Vuracağım şimdi kafana. Yürü lan.
Aga şu adamı dövek mi ya bak.
Hayır hayır.
Parmakla gösteriyorum, dikkat çekmiyor muyum yani?
Kimse kimseye yok kanka. Oğlum bizde var ya, bizim karakterler takım elbise iyi oluyor aslında ha.
Evet evet evet, evet. Şu kadını var.
Vuracağım kafana. Yürü lan. <laughs> Yapma yapma yapma.
<laughs>
Aslında roket açma.
Yani aldık çıkıyoruz ya, bu kadar. Profesyonel yapacaksın.
Bu kadar oğlum, sakin sakin yapacak. Vurayım mı kanka?
Şu, şu soldakine gıcık oldum ha. Susturucuyla vuracağım şimdi.
Hayır hayır vurma vurma, polis peşine takılıyor. Fıstık gibi gidelim.
Oo. Oo! Lan lan lan. Sorry, koş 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 koş.
Mesut silahını çekti.
Koş. Koş.
Mesut silahı ne alaka?
<laughs>
Tarayamıyor. Kanka bin bin bin.
Ben sürerim. Müthiş bir kaçış sahnesi.
Şuradan aşağı. Neyse.
Kıvrımlar.
Solun.
Yok yok buradan. Rahat ol. Yani buradan.
Oy.
Oy, dediğin yola girdim yalnız, gördün.
Arabada otur. Arabada otur. Aa, önünde polis var.
Normal bir vatandaş gibi. Şöyle.
Çok güzel oğlum.
Oba.
Sen sağa dön, sağa dön buradan araya giriyoruz biz.
Buradan olmaz.
O zaman şuradan sağa dön.
Nasıl?
Aynen. Buradan bir daha sağ.
Nasıl kaçtım?
Helikopter geliyor.
<gasps> Dur dur.
Helikopter geliyor.
Bin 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 bin.
Helikopter.
Lan bin lan lan lan. Aa, kaçtık.
Oh. Var ya şanslı adamım var. Yemin ederim sen inmiş olsan yakalanmıştık.
Ah. Aynen. <laughs> Nasıl alırız? Vay be.
Eyvah eyvah.
Ya arkadaşlar. Yapıyoruz ya. Yani rahat olun. Arkanıza yaslanın ve bu iki adamın taktiksel zekasına güvenin.